Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün ne işleyeceğiz? Bugün kültür ve miras konusunu işleyeceğiz. İkinci ünite biraz e, uzun ve zor bir üniteydi arkadaşlar. Hatırlarsınız işleyenler. Ee, tekrar amaçlı bunu e, işleyelim dedik arkadaşlar. Şimdi e, bizim uygarlıklarımıza şöyle bir göz atalım harita üzerinden. Zaten biliyorsunuz. Ayrıyeten çok çok detaya girmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi e, bakalım uygarlıklar arkadaşlar. Bakın Mezopotamya uygarlıkları dediğimiz uygarlıklar Babil, Asur, bir de Sümerler. Babil, Asur ve Sümerler arkadaşlar. Bu bizim Mezopotamya'da kurulan uygarlıklarımızdır arkadaşlar. Bir de Anadolu'da kurulan Anadolu uygarlıklarımız var. Hangisi bunlar? Urartular, Hititler, Frigler, Lidyalılar ve İyonlar arkadaşlar. Bunlar da Anadolu uygarlıklarımızdır. Peki bu uygarlıklarımıza yavaş yavaş giriş yapalım. Bunlar arkadaşlar milattan önce yaşamış uygarlıklar. Bakın bize çok katkıları olmuştur. Aslında bilgi birikimi aktarıp günümüze kadar ne yapmışız? Bunlar sayesinde gelmişiz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Peki ilk uygarlığımızla başlayalım. Kim? Mezopotamya uygarlıklarından Sümerler. Çok önemli arkadaşlar. Sümer deyince ben aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Hemen yazı geliyor. Çünkü niye? Tarihte yazıyı bulan ilk devlet kimmiş? Sümerlerdir arkadaşlar. Unutmayın. Böyle kil tabletler üzerine, bakın ekranda da var arkadaşlar. Kil tabletler üzerine yazı yazıyorlar bunlar. Bakın tabii ki günümüz yazısına asla benzemiyor. Çünkü bu yazı e, tarihsel bir gelişim süreci yaşamıştır. Günümüze öyle gelmiştir. Ama ilk e, bu şekilde arkadaşlar yapmışlardır. Peki yazı neyle icat edilmiş arkadaşlar? Yazı aslında ihtiyaçlar sayesinde icat edilmiş. Bakın e, Zikkurat denilen e, tapınaklar, depo alanları var. Hatırlarsınız, biraz sonra göstereceğim. E, oraya kim ürün getirmiş, kim ne kadar ürün getirmiş, bunun hesabını, kitabını tutmak için yazıyı ne yapmışlar? İhtiyaç duymuşlar ve e, sembollerle e, yazıyı bulmuşlar arkadaşlar. Unutmayın, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar burası çok önemli. Bakın çok önemli. Buraya yıldız atıyorum arkadaşlar. Yazının icadı aynı zamanda tarihin de başlangıcıdır. Sorularda çıkıyor. Tarihin başlangıcı nedir dediğimizde yazının icadı diyoruz. Tarihsel çağların başlangıcı yazının icadıyla başlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi yazı sayesinde bilgi aktarımı artık kolay hale geldi. Bakın arkadaşlar biz yazının icadı, yani Sümerlerden sonraki tarihi daha rahat biliyoruz. Ama önceki tarihi maalesef arkeolojik kazılar, buluntularla elde ediyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın bu da bizim tarih şeridimiz arkadaşlar.
Tarihi çağların başlangıcını vermiş. Milattan önce, milattan sonra diyor arkadaşlar. Milat dediğimiz şey nedir? Hazreti İsa'nın doğumuna milat diyoruz. Bakın küresel bir dünyadayız. O yüzden e, Hazreti İsa'nın doğumunu milat yapmışlar. Milattan önce Hazreti İsa'dan önce, Hazreti İsa'dan sonra olay diye söylüyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, e, yaz, yazının icadından önceki dönemde arkadaşlar ne olmuş? Tarih öncesi çağlar. Bakın tarih öncesi çağlar diyoruz. Niye? Çünkü yazı olmadığı için tarihi tam bilmiyoruz. Tarih öncesi. Ve yazının icadıyla beraber ne yapmış? Tarihi çağlar artık başlamış olmuş. Bu da bizim tarih şeridimiz. Devam edelim arkadaşlar. Bakın Sümerler'de şu ekranda görmüş olduğunuz zikkurat denilen yapılar var. Bu zikkuratlar arkadaşlar çok katlı yapılardır arkadaşlar. Hatta en üst katında da ne yapar? Gözlem evi olarak kullanıyorlar. Neyi gözlüyorlar? Ayı, güneşin, yıldızların hareketlerini gözlüyorlar. Yani aslında astronomi bilimiyle ilgilenmiştir diyoruz arkadaşlar. Tabi bunlar e, kalmadı. Okul olarak kullandılar. Bakın eğitime önem vermişler. Gözlemevi yaptılar ve depo olarak kullandılar arkadaşlar. Bunların belli bölgelerinde de depo var. Tahıl ürünleri, işte yaptıkları ürünleri buraya getiriyorlar, koyuyorlar. Hatta bunların kaydını tutmak için de ne oldu? Ee, işte yazı icat oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tamam mı? Sümerlerin bir özelliği daha var. Çok önemli arkadaşlar. Sümerler arkadaşlar ulaşımı kolaylaştıran bir icat yaptılar. Tekerleği yaptılar arkadaşlar. Çok önemli tekerlek. Tekerlek niye önemli? Arkadaşlar tekerlek büyük bir ulaşım aracıdır. Nasıl yani? İşte e, kanı şeklinde, hani göstermiştim derste hatırlayın. Kanı şeklinde e, arabalar yapıyorlar. Bu arabalarla yük taşıyorlar, insan taşıyorlar. Daha uzaklara daha yük, fazla büyük ağır yükleri götürebiliyorlar. Demek ki çok önemliymiş. Aynı zamanda ilk yazılı kanunları buldular. Bakın yazıyı bulmuşlar, tekerleği bulmuşlar. Bir de ilk yazılı kanunları hazırlamışlar. Biz bu kanunlara ne diyoruz? Urganika kanunları diyorduk. Neymiş? Urganika. Sümerlerin ilk kanunlarıdır arkadaşlar. Yine bir hatırlatma daha yapalım. Mezopotamya'daki bu okullara tablet evi diyoruz bakın arkadaşlar. Tablet evi. Yani kil tabletlerden dolayı arkadaşlar. Hani yazma, okuma yazma öğrettikleri için orada e, sembollerin ne anlama geldiklerini öğrettikleri için buraya ne demişler? Tablet evi demişler arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz, tamam mı? Sümerler bu kadar. Tekrar şöyle yapalım. Sümerler bir, yazıyı buldular. Zikkurat denilen yapıları var, değil mi? Tekerleği buldular. Burası da önemli arkadaşlar. Yine bir şey daha söyleyeyim. E, ay takvimini icat ettiler. Ay takvimini. E, bu da demek ki aslında gözlemle uğraştıklarının büyük bir kanıtıdır diyebiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam.
Geçiyoruz arkadaşlar bir diğer Mezopotamya uygarlığımız olan Babillere. Babil. Arkadaşlar e, Babil'in başkenti Babil. Adı üstünde başkenti Babil, unutmazsınız. Kendi ülkelerinin ismini kendi başkentlerinde vermişler arkadaşlar. Bugünkü Irak şehrinde yer alır. Onu da söyleyeyim. Yine Hammurabi. Hammurabi kanunları var. Unutmayın arkadaşlar. Hammurabi'yi almamışlar mı burada? Heh, bak şu şurada arkadaşlar. Bakın şu e, amcamız Hammurabi. Ve e, burada tanrısıyla tasvir ediliyor, dua ediliyor. Neyse onları geçelim arkadaşlar. Hammurabi e, kanun hazırlamış arkadaşlar. Büyük kanunlar demek arkadaşlar. Bunları çivi yazısıyla büyük bir taşa yazdırıyor. Demek ki önemli arkadaşlar. E, birazdan söyleyeceğim bu kanunlar neden önemli arkadaşlar. E, Hammurabi kanunlarında kısasa kısas var. Adam öldürmenin cezası idamdır arkadaşlar. Sen gittin bir adamın kolunu mu kestin? O adam da gelip senin kolunu kesiyor. Yani sen ne yaptıysan o da sana onu yapıyor. Arkadaşlar çok önemli. Demek ki eşitlik ilkesine e, göre ağırdır arkadaşlar cezaları, onu da söyleyeyim. Tamam mı? Yine ne var e, Babillerde? Babil'in ünlü asma bahçeleri var. Günümüzde tabii ki kalmamıştır, soranlar var arkadaşlar. E, ve Babil Kulesi vardır arkadaşlar. Bunlar günümüzde kalmadı. Sadece Babil İştişar Kapısı'nın bir belli bölgesi kaldı. Tabii ki çok çok önce oldukları için bunlar tarihsel süreçte e, kaybolup gitmişlerdir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Babil deyince aklımıza Hammurabi geliyor. Hammurabi kanunları var. Babil Kulesi, Babil'in asma bahçeleri aklımıza gelecek arkadaşlar. Kanun deyince de Hammurabi kanunları deyince de kısasa kısas gelecektir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Geçelim nereye? Hemen şöyle bir alayım arkadaşlar. Asurlar. Yine Mezopotamya uygarlıklarıdır. Mezopotamya dediğimiz şey ne arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. E, Fırat ve Dicle nehirleri arasına biz Mezopotamya diyoruz arkadaşlar. Verimli arazilerin olduğu bölgedir arkadaşlar. İki akarsu ortasında kaldığı için. Mezopotamya'da kurulan Asurların başkenti Ninova'dır arkadaşlar. Unutmayın, Ninova'dır. En önemli hükümdarı Asurbanipal. Yani bu hükümdarı unuttuğunuzda Asurbanipal ismi Asur'la başladığı için unutmayın, tamam mı? Asurbanipal en önemli hükümdardır arkadaşlar. Verimli tarım arazileri bunların çok yok. Bunlar o Fırat ve Dicle'nin birazcık dışında kalıyorlar. Bölge aynı ama verimli değil. Ne yapmışlar? Ticaretle uğraşmışlar. Ticaretle. Yani bir yerden ürün alıp başka bir yere satmışlar arkadaşlar. Ve Ninova'da, başkentleri Ninova'da dünyanın bilinen ilk kütüphanesini kurmuşlar. Demek ki kültürel çalışmaları çok fazlaymış, kütüphane kuracak kadar arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir bilgi arkadaşlar, Anadolu'ya yazıyı Asurlar getirmiştir arkadaşlar.
Unutmayın, tekrar ediyorum. Anadolu'ya yazıyı Asurlar getirmiş arkadaşlar. Kayseri Kültepe'deki e, ticaret merkezlerine e, Sümerlerinden aldıkları bu yazıyı Anadolu'ya aktarmışlardır. Anadolu bunlar sayesinde yazıya geçmişlerdir arkadaşlar. Onu da söyleyelim, tamam mı? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın Asurbanipal, Asur Kralı, bunlar heykelciktir. Arkeolojik yani kazı çalışmalarla ortaya çıkartılmıştır. Bir de Ninova, tabii günümüzde çok kalmadı, onu da söyleyeyim. İlk kütüphanelerden biridir arkadaşlar. Daha sonra bunlar yok olmuştur maalesef. Şimdi biz ne yaptık? Mezopotamya uygarlıklarını işledik. Sümerleri, Babilleri ve Asurları işlemiş olduk arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Devam edelim mi? Evet, edelim. Anadolu uygarlıkları. Anadolu'daki ilk uygarlıklar Hititlerdir arkadaşlar. Hititlerle başlayalım. Şimdi Hititlerin başkenti bugün Çorum yakınlarında Hattuşa'dır arkadaşlar. Hattuşa. Tamam mı? Unutmayın. Orada kurulmuşlardır arkadaşlar. Hititler e, önemli olayları yazmışlardır arkadaşlar. Bakın önemli olayları yazıyorlar. Demek ki tarih yazıcılığı başlamış. Yani bütün bilgileri aktarmışlar. Şu zamanda bu olay oldu diye. İşte biz bu yazdıkları e, belgelere de Anal adı verilen yıllıklardır arkadaşlar. Anal adı verilen yıllıklar sayesinde öğreniyoruz. Bu yıllıkları aynı zamanda tanrılarına hesap vermek amacıyla yazmışlar. Demek ki ahiret inancı var mı? Tabii ki var. Tanrı'ya hesap vermek için yapıyorsan ahiret inancı vardır. Arkadaşlar tabii bunlar e, çok tanrılı dinlere inanıyorlar. Yani birden çok tanrılar var. E, her şeyi tanrı olarak nitelendirmişler. Çok tanrılı e, dinleri vardır arkadaşlar. Yine su ihtiyaçlarını karşılamak için taştan yaptıkları barajlar vardır. Bakın demek ki e, mimari alanda da ön plandadır. Bir de tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma arkadaşlar, Kadeş Anlaşması'nı imzalamışlar. Kimle kim arasında? Hititler ile Mısırlılar arasında arkadaşlar ne yapmışlar? Anlaşma yapmışlar. Bunlar savaşıyorlar. Savaştan sonra ikisi de birbirini yenemiyor. Diyor ki gelin oturup anlaşalım deyip yazılı bir şekilde barış anlaşması imzalıyorlar. Biz bu anlaşmasına Kadeş Anlaşması diyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun, tamam mı? Ee, bakın Kadeş Anlaşması'nı da şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar size. Tabi bazı parçalar dökülmüş bakın. Ee, çivi yazısıyla yazılmış bir anlaşmadır. Tarihte bilinen ilk anlaşma arkadaşlar. Ee, tabi bu anlaşma nerededir arkadaşlar? İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndedir bugün. Yani İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gittiğinizde bunu görebilirsiniz. E, haberiniz olsun arkadaşlar. E, sorusu olan var. Bakıyorum arkadaşlar.
Hocam Kadeş ne demektir demiş Gürkan. Gürkan, e, Kadeş o bölgenin ismiydi. Bölge ismini verdikleri için Kadeş demişler, tamam mı? Mesela atıyorum e, günümüzde bir anlaşma yapsak Kırıkkale ile Çorum arasında oturduk Çorum Anlaşması dedik gibi düşün mesela. Tamam mı? Şimdi e, onu da söyleyeyim. Peki herhalde başka da öyle sorusu olan yok. Geçelim arkadaşlar. Herhalde Hititler de anlaşılmış oldu. Hemen ilerliyorum arkadaşlar. Urartular. Urartu deyince bakın arkadaşlar e, ekranda da şunu göstermişler. Büyük bir ne var? Kale var. Neden? Taştan. Urartular deyince benim aklıma hemen ne geliyor? Taş işçiliği, taş oymacılığı geliyor. Bu adamlar taş oymacılığında, işçiliğinde çok ilerlemişler. Demek ki kale yapacak kadar ki ilerlemişler. Bu da önemlidir arkadaşlar. E, nerede kurulmuşlar? Van ve çevresinde kurulmuşlardır arkadaşlar. E, başkentleri Tuşpa'dır. Bugün Van'ın Tuşpa diye ilçesi de vardır. Hala devam ediyor arkadaşlar. E, yine yeryüzü şekilleri dağlık. Bakın gördüğünüz üzere her tarafta dağ var arkadaşlar. Dağlık olduğu için de arkadaşlar taş işçiliğinde önemli e, mesafe e, kat etmişler. Tarımda sulama ihtiyaçlarını karşılamak için sulama kanalları ve barajlar inşa ettiler. Bu sulama kanallarına biz ne diyorduk arkadaşlar? Şamran diyoruz arkadaşlar. Su kanalına, sulama kanalına Şamran adı verilen kanallar açmışlardır arkadaşlar. Yine kralları için bakın oda şeklindeki kaya mezarları yapmışlar. Mezar varsa ahiret inancı vardır. Unutmayın. Mezar varsa ahiret inancı varmışlar arkadaşlar. Bakın e, demek ki kaya mezarları yapacak kadar da e, krallarına önem veriyorlar ve içine değerli eşyalarını kur, e, koyuyorlar. Öldükten sonra kullansınlar diye. Demek ki ahiret inancı insanlarda var. Yine çok tanrılı dinlere inanıyorlar arkadaşlar. En önemli tanrıları Tanrı Haldi'dir arkadaşlar. E, Tanrı Teişaba ve Tanrı Şivini önemli tanrılarıdır. Onu da söylemiş olalım buradan. Urartular da unutmayın. Başkentleri Tuşba, taş işçiliğinde önemliler. Mesafe kaydetmişlerdir. E, Şamran adı verilen sulama kanalları vardır. Kralları için oda şeklinde kaya mezarları da yapmışlardır diyoruz. Tamam. Geçelim Anadolu uygarlıklarından Frigler. Frigler. Frigler deyince aklımıza ne geliyor? Kral Midas. Hatta tarihte eşek kulaklı Midas olarak da tanınır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi nerede kurulmuşlardır arkadaşlar? Bugünkü Ankara yakınlarının Polatlı'da Gordiyon kentinde kurulmuş. Gordiyon. Başkentleri Gordion'dur arkadaşlar. Bugün Ankara Polatlı yakınlarındadır. Yine fibula denilen çengelli iğne. Bakın hemen burada görüyorsunuz arkadaşlar. Çengelli iğneyi ilk kez kullandılar, fibulayı unutmayın. Yine mozaik, hani e, yerlerde falan böyle görüyorsunuz e, güzel güzel böyle e, döşemeler var. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Mozaik diyoruz. İlk kez Frigler kullanmışlar. Bakın adamlar sanatsal çalışmalara da önem vermişler. E, onu da söyleyelim. Tarımı geliştirmek için e, ve korumak için sert kanunlar çıkartıyorlar arkadaşlar. Çünkü tarım bunlar da önemli. Çünkü Friglerde arkadaşlar bakın çok çok önemli tarımla geçinen bir topluluktur arkadaşlar. Ee, Bu sert kanunların içinde şu var. Öküz öldürmenin, saban kırmanın cezası ölümdür. Demek ki öküz öldürmeyeceksin, sabanını kırmayacaksın, ölmeyeceksin. Niye bu kadar arkadaşlar sert kuralları var? Çünkü bunlar tarım için her şeyini yapıyorlar arkadaşlar. Tek geçim kaynakları, temel geçim kaynakları tarımdır. O yüzden sert cezalar da koymuşlardır. Unutmayın, tamam mı? Yine arkadaşlar e, Friklerde bakın tapates, tapates, patates değil, sakın patates demeyin buradan. Tapates, halı var arkadaşlar, tamam mı? E, halı yapmışlar, halı satmışlar, halı kullanmışlar. Yine bakın çivi kullanmadan mobilyalar yapmışlar. Bunlar e, el yetenekleri çok çok gelişmiş insanlar. Tarımla uğraşıyorlar, halı yapıyorlar, mobilya yapıyorlar. Önemli bir uygarlıktır arkadaşlar. Günümüze kadar gelmişlerdir. Mesela bunların bir tane e, hep görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir tane e, kadınlar tanrı. Bu Kibele, bereket tanrıçası arkadaşlar. Yine Kral Midas anıtı var. Eskişehir Yazılıkaya yolunda e, gidenler belki görmüştür. E, bu da e, bizim Friklere ait eserlerimizdir arkadaşlar. Herhalde anlaşılmayan bir yer yok diye biliyoruz. Geçelim arkadaşlar. Lidya. Lidya deyince benim aklıma para geliyor. Niye? Çünkü tarihte ilk parayı kim bulmuş? Lidyalılar bulmuştur arkadaşlar. Demek ki önemli bir iş yapmışlar. Tabii e, başkentleri Sardes'tir arkadaşlar. Batı Anadolu. Bugün Manisa civarlarında. Manisa Sardes'te arkadaşlar kurulmuş. Sart şehri de diyor bir diğer ismi. Par- parayı kullandılar arkadaşlar. Parayı icat ettiler ya, takas usulüne son verdiler. Eskiden ne yapıyordu? Kalem veriyordun, elma alıyordun. Şimdi onun önüne geçtiler. Ne yaptılar? E, para veriyorsun. İşte madenden basmışlar paralar arkadaşlar. E, para veriyorsun, ürün alıyorsun. Demek ki önemli bir iş yapmışlar. Ticareti geliştirmişler diyebiliriz arkadaşlar. Unutmayın. Yine kral yolunu inşa ediyorlar. Bakın kral yolunu göstereyim arkadaşlar size. Anadolu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar e, burası Manisa Sart. Buradan başlayıp bugünkü İran, Irak e, çevresine kadar bu olan yola biz ne diyoruz? Kral yolu diyoruz. Önemli bir ticaret yoludur. Unutmayın. Kral yolu önemli bir ticaret yoludur arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da unutmuyorsunuz. Kral yolu bizim için önemli ticaret anlamında diyoruz arkadaşlar. Geçelim İyonlar. İyonlar bakın arkadaşlar kuruldukları yerler neresi? Ege bölgesi, Batı Anadolu dediğimiz Ege bölgesinde. Bunlar arkadaşlar e, ticaretle uğraştılar. Ne yaptılar? Deniz ticareti yapıyorlar. Çünkü deniz kıyısında kuruldukları için deniz ticareti yapıyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar e, bunların tek bir başkenti yok. Bunlar şehir devletleri halinde yönetiliyorlar. Bakın şehir devletleri. Tamam mı? Unutmayın. Efes, Milet, Foça gibi şehir devletleri var. Bunların arkadaşlar.
Bunlar ticaret anlamında çok zengin oluyorlar. Deniz ticareti yapıyorlar ya, başka ülkelere gidiyorlar, çok para kazanıyorlar. Çok zengin oluyorlar. Bakın zengin bir ülkedir çünkü ticaret yapıyorlar. Deniz aşırı ticareti. Yine zengin oldukları için sanata oldukça önem veriyorlar arkadaşlar. Bakın şehirlere tiyatro alanları inşa ediyorlar. Tiyatro alanları. Yani milattan bakın arkadaşlar e, önceki dönemlerden bahsediyoruz. Tiyatro bile varmış. E, yine bu adamlar da arkadaşlar sanatı ve bilim adamlarını koruyorlar. Önem verdikleri için. Ve böylece İyonlar dediğimiz e, ülkede özgür düşünce ortamı var. Bakın çok önemli. Bilim insanları burada rahatça fikirlerini söyleyebiliyorlar. Rahatça icatlarını yapabiliyorlar. Çok önemli bir e, kenttir arkadaşlar. Peki e, İyonlarda hangi bilim adamları? Bakın dünyayı etkileyen, mesela felsefe anlamında dünyayı etkileyen Thales dediğimiz bilim insanı çıktı. Yine tıp alanında Hipokrat, hani e, diyorlar ya Hipokrat yemin ettim ben deyip, deyip söylüyorlar doktorlarımız. Ha Hipokrat neredeymiş? İyonlardaymış arkadaşlar. Çok önemli. Yine ilk dünya haritasını çizen e, Hekataios, tamam mı? E, bu dönemde yaşamıştır arkadaşlar. Aynı zamanda tarihin babası sayılan Herodot gibi önemli bilim insanları İyonya'da yaşamıştır arkadaşlar. Çok çok önemli insanlar bunlar. Tamam mı? Yine Fenikelilerden Fenike alfabesini öğreniyorlar. Alfabeyi daha sonra bu alfabe günümüzde Latin alfabesi, şu anda kullandığımız alfabeye kadar da yolu açılmıştır sevgili gençler. Herhalde buraya kadar e, ne yaptık? Hem Anadolu hem de Mezopotamya uygarlıklarını işlemiş olduk arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bazı sorularımız var. Onları çözelim arkadaşlar. Daha iyi olur. Şimdi diyor ki birinci soruda paranın icadı ile sona eren sistem hangisidir diyor. Tabii ki nedir? Takas usulü sona ermiştir. Geçelim. Friglerin yaptığı çengelli iğnelerdir. Nedir bu çengelli iğne? Hatırlayalım arkadaşlar. Fibula denilen çengelli iğnelerdir arkadaşlar. İyonların zengin olması sebebi en son anlattığım konu neydi? Deniz ticareti yapmaları aslında değil mi? Deniz ticareti yapmaları zengin olmalarına yol açmış. Yine gelelim Hititlerin yıllıklarına verilen addır arkadaşlar. Hatta tanrılarına hesap vermek için yazmışlardır, unutmayın. Neydi ismi? Tabii ki Anal'dı. Güzel. Lidyalıların yaptığı ticaret yolu. Lidyalılar ticaret yolu yapmıştı. Bu yol neydi arkadaşlar? Kral yoluydu değil mi? Bu da önemlidir. Yine tıp biliminin kurucusu. Hatta ne yapıyorlardı? Ee, bunun adına doktorlar hani yemin etmiş oluyordu. Neydi? Hipokrat'tı. Unutmayalım. Tarihteki ilk yazılı anlaşma neydi? Mısırlılar ile Hititler arasında geçen bir anlaşmaydı. Anlaşmanın ismine bakalım. Tabii ki Kadeş Anlaşması'ydı. Unutmuyoruz. Yine Hititlerin merkezi. Merkezi deyince başkentlerini soruyor. Neydi? Bugünkü Çorum yakınlarındaki tabii ki Hattuşa'ydı arkadaşlar. Lidyalıların başkenti ne dediğimiz? Bu parayı bulanların başkenti. Tabii ki Sardes. Manisa Sardes. Bir de ismi var bunun arkadaşlar. Manisa Sard şeklinde.
Tamam mı? S takısında bazen almadıkları da oluyor sorularda. Hani karıştırmayınız diye söylüyorum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın ne yaptık? Bununla ilgili soru bile çözdük. Sizlerden de e, bununla ilgili soru çözmenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok önemli çünkü soru çözerseniz ne olur? Daha çok başarılı olursunuz. Ama bunlar tekrar isteyen konular. Bakın tarih konuları. Birçok bilgi var. Birbirine karışabilir. Karışmaması için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bol tekrar etmeniz gerekiyor. Hani defterimize yazmıştık. Bazı kodlamalarımız da vardı. İlerleyen e, zamanlarda e, ekranlardan da vereceğim. Bir sonraki dersimizde vereceğim arkadaşlar ekranlarda. E, İnşallah unutmazsak. E, bunları ne yapıyorsunuz? Ezberliyorsunuz. Çok önemli. Peki e, sorusu olan var mı diye bakalım arkadaşlar. Heh, tamam. İlk dünya haritasını e, çizen Piri Reis değil mi diye demiş arkadaşlar. E, yok, bilinen ilk dünya haritası Piri Reis'in değil tabii ki. Biz öyle biliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Oo, çok güzel. Verdiğim, e, söylediğim sorulara hepsi güzel güzel cevaplar vermişler. Aferin size, tebrik ediyorum. E, benim akıllı uslu öğrencilerim demek ki çalışınca her şeyin üstesinden geliyoruz arkadaşlar. Haftaya da e, doğal varlıklarımız, tarihi eserlerimizi ne yapacağız? İşleyeceğiz. Unutmayın. Bunlara bir çalışın, tamam mı? Tekrar edelim. Türkiye üzerindeki doğal güzellikler, tarihi eserler gibi e, örnekleri beraber işleyeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.